Merhaba herkese, iyi haftalar. Ee, BİM günlük grafik. Yani BİM'de biraz karıştı grafiği. Yani burada gitti. Ee, bir dirençle karşılaştı. yetmiş üçte elli günün üstünde. Birkaç kapanış da yaptı aslında. Normalde bu kadar derin bir kayıp beklenmezdi ama işte negatif. Abi haber akışı. Yani bunu bilemezsiniz. Bir gece e, şeyin değişip değişmeyeceğini Merkez Bankası Başkanı'nın o değişiklikten beri açıkçası bir türlü toparlayamadı. İkinci kez gitti. Trendine dokundu. Tekrar aşağı yönlü hareket görüyoruz. Ama bir taraftan tabii bir yataylık var. E, bunu şokta da anlattım. BİM'de de e, daha önce de anlattım. BİM'i zaten çok uzun süre bir yatay alanda takip etmiştik. E, o yataylığı da henüz çok kıramıyor. Yani geldi gene bir alıcıyla karşılaştı. altmış dört temasından sonra ki bu altmış dört altında da bu altmış civarları BİM'de kolay kırılabilen alanlar değil. Yani oraya geldiği zaman bir destek geliyor. E, güçlü şirket, yani onu çok kolay da aşağı salmak istemiyorlar. Bir de son e, daha önce çok birkaç videoda söyledim. Son yılın çarpanlarını düşürdü bilanço. İyi bir bilanço geldi. Bunun çarpanları çok yüksekti BİM'in. Yani biraz fazla fiyatlıydı son bilançoya göre. iki bin yirmi bilançosu iyi gelince e, o durumu da biraz nötrledi. Yani e, tekrar düştü. F K'sı falan filan bir takım FAVÖK e, çarpanları falan düştü diye biliyorum. Yani siz gene bakın. Bana güvenmeyin. Ben öyle çok temel analizci değilimdir. Onun da etkisi büyük ihtimalle o çarpanlar düştüğü için artık altmışlarda biraz daha böyle alıcıların isteklendiğini görüyoruz. Dolayısıyla aşağı yönlü hareketler orada son bulması, altmış civarında son bulması beklenir. Orada son buldukça da öyle hani çok enseyi karartacak bir tablo ortaya çıkmaz. İşte bir yukarı gider dirençine, bir gelir şeye falan filan öyle sürüklenir. Yani burada bir e, yükselişten söz etmemiz için tabi majör anlamda söylüyorum, bir yükselişten söz etmemiz için yetmiş yedi yetmiş sekiz buraların kırılması lazım. Hiç yetmiş yedi yetmiş sekiz de demeyelim onu. Akılda kalıcılık ve garanticilik açısından seksenin verilmesi lazım. Yani seksen lira BİM'e veriliyorsa majör anlamda e, bir yükseliş, bir boğa piyasası derim. Onun dışında şu alanda yapacağı her, her hareket tabii kısa yönlü boğa piyasaları, yani kısa süren e, boğa piyasaları olabilir yani, ama bir şeydir. E, yatay alanın içinde bir yukarı bir aşağı klasik bir e, fiyat hareketidir. Yani çok önemli bir şey denemez buna. iki yüz günün altında şu an, elli günün altında. E, baktığınız zaman yirmi günün, sekiz günün, hatta beş günün ortalamasında çok altında olduğunu görürsünüz. Zaten e, o yüzden yukarı bir tepki veriyor. Yani bu kadar bütün ortalamalardan ayrılmaya başladığı zaman hisseler genellikle bir tepki verirler.
Ee, şöyle bir R S I ve M A C D'ye de bakalım. Tabii R S I çok düşmüş. Yani otuz üçe düşmüş son günlerde. Ee, oraya düşünce bir, bir mum gelmiş. Bir tepki mumu gelmiş. R S I yönünden tabii burada elliler elli beşler görülmedikten sonra çok iyi bir hareketin içinde olduğunu söyleyemezsiniz. Ee, teknik anlamda biraz şeydir. Soru işareti vardır. M A C D de hala aşağı yönlü hareketi göstermeye devam ediyor. Kaçırdığım bir şey var mı diye bakıyorum da. Yani hacimler de burada tam bir trade alanı aslında. Yani size söyleyeyim. Hacimler de çok yüksek, satış hacimleri. Çok düşük değil. İstekli de bir satıcı var. Yani buraya getir, getirdiler. E, tepkiyi verdi. İkinci tepkisini verdi. Oradan beri bakın çok gayet hacmen de yüksek bir miktarda bozulma var. E, bu hacimlerin de sona ermesi lazım. Yani satıcının azalması lazım biraz. E, o zaman tabii BİM'in yukarı yönlü hareketleri daha haliyle çok daha momentum kazanır. Hacim takip edilmeli. Artan, aynı şuradaki gibi artan fiyatlar, hep söylüyorum, artan hacimler eşlik etmeli ki eğer gelirse, olur da yukarı yönlü giderse, yani bu altmış yetmiş civarındaki e, bu direnç yetmiş yetmiş bir civarındaki trend aynı zamanda kırılsın ve yetmiş üç yetmiş dördün üstüne hareket olabilirsin. Bu yetmiş dört önemli. Onu söyleyeyim. Bakın şuradan da çizeyim, göstereyim. Bu bo-, bozulduğu bir alan hissenin. Yani buraya geçerse bir şeye değebiliyor. E, yetmiş yedili civarlara, yetmiş altı yetmiş yedi o alana doğru bir hareket edebiliyor. O yüzden hani yukarı doğru bir hareket olursa yetmiş üç demeyelim de buna yetmiş dört diyelim yani. yetmiş dört kontrol edilmeli. Üstündeki kapanışlar şu üst dirence doğru hareket ettirebilir BİM'i. Söylenecek başka bir şey yok. Herkese iyi haftalar.